Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sabah rutini videosu çekeceğiz. İlk önce şöyle yatağım biraz dağınık, kardeşim yatağı. İlk önce buraları toplamam lazım. Hemen toplayıp geliyorum. <laughs> Daha yeni uyandım. Evet arkadaşlar, şimdi odamı topladım. Şöyle göstereyim size. Kardeşimin yatağını da topladım. Kendi yatağımı da topladım. Yerler biraz dağınıktı. Buraları da topladım. Çok dağınık değildi. 2-3 şey vardı. Sadece yataklar. Bir de yerde bir şeyler vardı. Onları topladım. Şimdi elimi yüzümü yıkayayım lazım. Elimi yüzümü yıkamaya gideyim. Evet arkadaşlar. Şimdi elimi yüzümü yıkayacağım. Şimdi dişlerimi fırçalayacağım. Arkadaşlar siz nasıl günlük rutin yapıyorsunuz? Yani sabah rutini yorumlara yazmayı unutmayın. Hemen dişlerimi fırçalayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, dişlerimi fırçaladım. Şimdi yine bir kere yüzümü su vuracağım.
Evet arkadaşlar, elimi yüzümü yıkadım. Şimdi benim bir lavaboya girmem lazım. Evet arkadaşlar, lavabodan çıktım. Şimdi odama tekrardan gidiyorum. Kıyafetimi değiştireceğim. Pijamamı değiştireceğim. Şimdi ne giysem hiç karar vermedim. Gezmeye gidersek belki yine üstümü değiştirebilirim. Ne giysem? Rahat bir şeyler giyeyim ya. İlk önce istiyorum. İki tişörtümü giyeyim diyorum. Şöyle tişörtüm var. Bu tişörtümü giyeceğim. Pantolon olarak altıma da şu yeşilimi giyeceğim. Çok uyuyor. Bu ikisini çok seviyorum. Hemen altımı giyip geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle pantolonumu giydim. Şimdi bu tişörtümü giyeceğim. Sonra çok uyuyor. Bunu da giyeyim, geliyorum. Evet arkadaşlar, bunu da giydim geldim. Kombinim şöyle oldu. Böyle oldu. Şimdi takı seçelim. Kolye olarak şu yeşil kolyemi alacağım. Çünkü yeşil yeşil uyuyor. Her şeyde bu böyle kolyelerimi takarım. Çünkü kıyafetim uyuyor. Ne yapabilirim? Evet, bunu takacağım. Yoksa daha farklı şöyle tokalarım var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane daha tokam var. Ay tokam diyorum. Şöyle kolyem var. Ama o yeşile uyuyor ve ben bu kolyeleri kendim yaptım. Bunlara bayıldığım için evet. Onları takıyorum her zaman. Şimdi parfümümü sıkacağım. Benim eski kokum, bayılıyorum. Tamam, bu kadar yeterli. Bir tane gloss sürelim. Dudaklarımız nemlensin. <laughs> Gamzem var. Dudaklarım ayırken çok kurumuş.
Evet. Şimdi takı falan taksam mı diyorum. Şöyle bir şey takayım mı acaba? Bakayım. Şöyle bir şey. Bence uydu. Evet, hemen geliyorum arkadaşlar. Evet, geldim. Saçıma da şu tokamı seçtim. Hemen bu tokamı da takıp geliyorum. Saçımı at kuyruğu yapacağım. Hemen geliyorum saçımı yapıp. Evet arkadaşlar, saçımı da yaptım geldim. Böyle. Şimdi biraz krem süreceğim ve bitecek. Çok azıcık krem süreceğim. Kremimi de dağıtıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kremimi de dağıttım. Kombinim yandan böyle, arkadan böyle, bu yandan böyle, önden böyle oldu arkadaşlar. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma, videoma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve Melisa Kaçmaz'ın da kanalıma videosuna abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.